Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, biliyorum sizler için şahane görüntüleri olacak. Hepiniz çok merak ediyorsunuz. Hande Erçel'in biricik güzeller güzeli ablası Gamze Erçel'in nişan gününden, nişanından gelen esrarengiz kareler var ki Caner Yıldırım'la beraber çok eğlenceli ve çok komik görüntüler gelmiş oldu. Sizler için o görüntüleri topladım ve video şeklinde sunmaktayım. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in çok güzel görüntüleri de var. Amcasıyla beraber çok güzel ablasıyla Caner Yıldırım'la beraber muhteşem karelerini sizler için topladım ve video şeklinde sunmaktayım. Sizler için daha güzel görüntüler getireceğim. Hanker çiftlerinden hiç görmediğiniz görüntüler, şahane kareler gelecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like ve yorumlarınızı seve seve bekliyorum.